Evet arkadaşlar, envanterimde bile hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar şu an videomuz Halo A'nın evini yapıyordum tam tamına. O için bayağı bir şey kaçırmışım. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız, biliyorsunuz artık yani. Artık bilin. Arkadaşlar, kaslı yaratıklar şehrimizi bastı. Evet arkadaşlar, yani kaslı yaratıklar şehrimize az sonra gelip yiyecek. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunu bir çare bulalım. Çare bulmazsak biz öleceğiz arkadaşlar. Yağmur da yağıyor zaten. Yağmuru durdurmayacağım. Yağsın. Belki kaslı yaratıklar şehrimizden gider. Neyse videomuza geçelim. Ya Rüzgar, ne yapıyorsun sen burada? Baba ben de camdan cama bakıyordum. Bakalım ne kadar güzel yağıyor yağmur diye. Tamam da oğlum çok soğuk değil mi hava? Bak sonra üşüyeceksin, hasta olacaksın. Bir şey olmaz bu. Kuşum gel gel. İş hasta olacağım ya. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Herkes uyuyor şu an. <laughs> Neyse. Yağmurları hiç sevmeyiz biz. Sonra şehre gideceğiz. Bakın şuraları sıyırdık. Şuraları da sıyırdık. Şuraların tikini sıyırdım. Bir de şunların de sıyırdım. Ben yünleri severim. Burada kaç tane yün var? Çikolata gibi gözüküyorlar. Ye ye ye. Ye ye. Ye. Hello. Güzel, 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 güzel. Ham. Ham, ham, ham. Ham, ham. Şunları da yiyeyim, ham. Evet. Şimdi zengin ve fakir de sıra. Şehirdeki herkesi kapatacağız. Ben yağmurları sevmedim.
Bir tane kafes bulmam lazım benim. Şurada şöyle. Şöyle yaptıracağım. Videoyu durdurup. <laughs> Şimdi herkes yiyeceğim. Hom. Hom. Olmaz bu eşeği yedim. Manyak manyak. Manyak mısın kardeşim sen? Evet. Granny'e gidiyorum. Granny, seninle evlenirdim. Fakat bu buluşmayı hiç bahsedemeyeceğim. İlk önce şu arabayı suya atayım. Şuradaki suya gideceksin sen. Ben arabam nerede ya? Arabam nerede ya? Tam zamanı. Burada. Granny. Gel buraya. Oh, oh. Evet arkadaşlar, dur canım arkadaşım, neden kanalımıza abone olmuyorsunuz? Aşağıdan.
Cengiz, kapıyı aç.
İyi. Çok da elini görmeyiniz. Yani sen misin? Arkadaşlar bir dakika. Ya ben de diyorum kim tık tık ölüyor sana, camdan baktım sen sensin.
Kapıyı.
Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam edelim.
Grandpa. Aşkım, o kim ya? O benim eski kocamdır. O benim eski kocam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım çok beğenmişsinizdir. Akşamleyin tekrar yeni bir video gelecek Minecraft.